Nasıl? Ya biraz kafa yor. Her şeyi böyle şey beklemeyin arkadaşlar. Yani YKS çalışmakta, özellikle AYT matematikte taşlar her zaman yerine cuk oturmaz. Bazen yamuk kalır. Onu böyle siz kendi çabanızla böyle bastıra bastıra yerine oturtmanız gerekir. Yani böyle dört dörtlük izleyeceğim, anlayacağım, açacağım, çözeceğim, devam edeceğim. Hayır. Bazen bir sorunun üstünde 20 dakika düşüneceksin. Anlamayacaksın. Niye anlamıyorum, niye anlamıyorum, niye anlamıyorum diyeceksin. Sonra diyeceksin ki ha bundan dolayıymış. O aydınlanmaları yaşaman lazım. Tamam mı? Yani bu yol uzun ve dikenli bir yol. Bu yol yokuş. Bu yol asfalt değil. Bu yol beton değil. Bu yolda düşeceksin ama düştüğün yerden kalkacaksın. Tamam mı? Yani lütfen böyle ben her şeyi dört dörtlük. Anladım video dersi. Açtım. Hepsini çözdüm. Devam. Hep böyle gidecek. Hep böyle gitmeyecek. Bazen anlamadığın yerler olacak. İnsansın. İnsandan ziyade yani çok fazla konu yüklüyoruz sana. AYT zor bir alan. Her şeyi dört dörtlük anlamanı beklemiyorum zaten. Böyle bir şey kimse senden beklemiyor. En azından ben beklemiyorum. Ama ne bekliyorum? Çabalamanı bekliyorum. Anlamadığın yerde ben bunu anlamadım deyip kalemi atmanı değil, bu kalemi elinden düşürmeden anlayana kadar bu kalemi aşındırmanı istiyorum. Biliyorsunuz benim kalemim aşınmıyor. İşte o zaman başarı kendiliğinden zaten gelecek.